Merhaba arkadaşlar. Polly Pocket'ı, Lol bebeği, Elsa'yı ve Barbie'yi bugün kuaföre getirdim. Onların saçlarını rengarenk boyayacağım. Bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi kızların kıyafetleri kirlenmesin diye de havlular yaptım onlara. Şimdi ilk olarak Polly ile başlayalım istiyorum. Polly'nin saçı gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı. Ona yeşil yapmak istiyorum. Şöyle yeşil rengimizi alalım şuraya. Ve saçını boyamaya başlayalım. Bakalım yeşil saç Polly'e nasıl olacak? Evet, şöyle önlerini de tam boyayalım. Bakalım yeşil saçlı bir Polly Pocket nasıl olur? Hemen şurayı da boyayalım. Saçın arkasını çevirelim ve arkayı da boyayalım arkadaşlar. En son size tam boyanmış halini göstereyim bakalım. Polly Pocket'ın saçı yeşilken nasıl olacak? Evet arkadaşlar, Polly'nin saçını yeşile boyadım. Şimdi bir tane sarı saçlı Polly ile kıyaslayalım. Bakalım yeşil saç nasıl oldu? Bence farklı ve bir hoşluk kattı. <laughs> Şimdi geldik Lol bebeğe. Bakalım Lol bebeği hangi renge boyayacakmışım? Mavi renge. Saçları gördüğünüz gibi pembe. Şimdi maviye boyamaya başlayalım bakalım. Hemen boyamıza iyice şöyle batıralım. Ve boyamaya başlayalım bakalım. <laughs> Oo, Lol bebeğinki çok güzel boyanıyor. Evet arkadaşlar, bunlar boyalar yıkanınca gidiyor. O yüzden bebeklerimi rahatça boyayabiliyorum. Şey düşünmeyin, bebeklere yazık olmuyor mu bu kadar boyuyorlar diye. Bu akrilik bir boya ve hemencecik suda çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden bebeklerimi rahat rahat boyayabiliyorum. Hemen şu araları da bir boyayalım. <laughs> Mavi saçlı lol bebek çok farklı görünmedi mi sizce de? Evet, pembeyle de çok tatlıydı ama bence maviyle de çok güzel oldu. <laughs> Evet, hemen saçlarını şu üstlerini de boyayalım güzelce. Evet, bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Şu önünde birkaç tane yer eksik kalmış. Ben oraları yüzünü güzelce silerim lol bebeğin. Ama saçları iyice boyansın diye şu kıvrımlara biraz boya yapalım. Daha sonra zaten yüzünü yıkarız. Şurayı da Evet, şimdi şöylece bir bakalım. Ay ne kadar tatlı oldun lol bebek. Bayıldım sana. Evet, bence mavi lol bebeğe inanılmaz yakıştı arkadaşlar. O zaman lol bebeğimizi de şöyle koyalım ve bakalım sırada kim var? Yine sarı saçlı bir Polly Pocket var. O sarı saçlı Polly Pocket'ımı kırmızı renge boyayacağım arkadaşlar saçını. Bakalım onun saçı kırmızı iken nasıl olacak? Evet, şimdi Polly'ninkini de hemen kırmızıya batıralım ve boyamaya başlayalım. Bakalım kırmızı saç olsa bir insanda nasıl olurmuş acaba? Hele sarıyı boyayınca bir kırmızı nasıl duruyor bakalım. Evet, arada yüzlerine de sürüyorum arkadaşlar. Çünkü iyice boyanmalarını istiyorum. Boyanmamış yer kalmasın. Hemen şu tarafı da bir boyayalım bakalım. Evet, şöyle iyice batıralım kırmızıya. Daha da kırmızı görünsün. Oo. <laughs> Evet. Polly kırmızı kafayla da çok komik oldu. Hemen arka tarafı da boyayalım bakalım. Ve kırmızı saçlarımızla Polly bebek hazır. Bakalım kırmızı nasıl oldu? Yeşil nasıl oldu? Sizce hangi renk daha çok yakıştı? Valla bence kırmızı daha güzel oldu sanki. Evet arkadaşlar, şimdi sırada kim var bakalım?
Aa, Elsa.
Elsa var. Evet, Elsa'yı siyah saça boyayacağım arkadaşlar. Gel bakalım Elsa'cığım. Şimdi Elsa'nın tacını da boyayalım. Hep beraber siyah yapalım bakalım. Evet, Elsa'nınkini de siyah boyamızı iyice batırdım. Ve başlayalım bakalım. Arkadaşlar, LOL'un kafasındaki saç daha böyle yumuşak bir saç olduğu için tam böyle boyayı emiyordu. Ama bunlarınki biraz daha kaygan olduğu için azıcık daha rengi açılarak görünüyor. Şöyle öndeki kahküllerini iyice siyaha batıralım arkadaşlar ve şöyle siyah saçlı bir Elsa yapalım bakalım. Siyah saçlı Elsa'ya ne kadar yakışacak. Evet, hemen şu tarafları da boyayalım.
Elsa çok güzel oldun.
Hemen bir bakalım bakalım. Elsa Elsa'ya benziyor mu? Aa, Elsa sanki başka bir Disney prensesine benzemedi mi sizce de? Vallahi farklı biri gibi oldu. Arkadaşlar, bebeklerimiz inanılmaz değişti. Siz de isterseniz bu şekilde akrilik boya kullanarak boyayı yıkayabilirsiniz. Kolayca çıkıyor. Tabii anneniz babanız izin verirse. Şimdi sırada Barbie var. Barbie'yi yaşlı gibi yapmak istiyorum. O yüzden bir beyaz boya deneyeceğim. Bakalım beyaz boyayla nasıl olacak? Evet, iyice beyaz boyamıza batıralım. Ve bakalım beyaz saçla Barbie nasıl olacak? Bakalım yaşlı bir görüntü oluşabilecek mi?
Yaşlı bir teyze gibi yapabilecek miyiz bakalım Barbie'yi?
Hı?
Evet, saçların arkalarına da kır düşmüş, aklar düşmüş. Zavallı Barbie, erkenden yaşlandın. Evet, sürelim iyice. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, önünü çevirelim ve şuralara birazcık daha sürelim. Şu kısımlarda göründüğü için şuralara da sürelim arkadaşlar. Evet, Barbie'nin saçı da bu şekilde beyaz oldu. Nasıl oldu? Yok. Alt taraflardan birazcık daha beyazlıklar göründüğü için o kadar da yaşlı görüntüsü oluşmadı. Ve son olarak Chrissy'yi alalım. Bakalım Chrissy'yi saçları siyah gördüğünüz gibi.
Çok heyecanlıyım.
Onu da sarıya boyayacağım. Bakalım o siyah saçtan sarı saça geçince nasıl görünecek? Ve Chrissy'yi de saçlarına sarıyı aldık. Bakalım siyahın üzerinde şimdi açık rengin görünme ihtimali tabii ki daha düşük arkadaşlar. O yüzden sonuçta tam sarı olarak görünmeyecek. Ama en azından sarı bir hava verebiliriz. Civciv gibi. Oy. <laughs> Siyahın üstünde bir garip durdu gerçekten de. Çünkü alttan siyah görünmeye devam ediyor. Sonuçta siyah daha baskın bir renk. Sarı üzerinde biraz yapay kaldı. Evet, şu arkalarına da hemen sürelim. Ama gördüğünüz gibi daha çok siyah göründü arkadaşlar. O yüzden bence bu Chrissy'ninki tam olarak olmadı. Chrissy siyah saçla kalsa daha iyi. Evet, az sonra zaten bebekleri yıkayacağım. Ama acaba siz en çok hangisini beğendiniz çok merak ediyorum.
Bence doll.
Sen LOL'ü mü beğendin? Ben de LOL'ü beğendim ve kırmızı saçlı Polly Pocket'ı da beğendim. Aslında Elsa da çok farklı olmadı mı?
Evet.
Elsa'lıktan çıktı sanki. Evet arkadaşlar, size böyle farklı bir şey deneyeyim dedim. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak yüzlerce videomuzu takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.